Merhaba sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun inşallah, size güzellikler getirsin. Bütün sıkıntıları geçtiğimiz yılda bırakmak niyetiyle hepinize iyi seneler dilerim canlarım. Evet, bugün Kova burcu bakacağız. Kova burcu 1 Ocak 15 Ocak bakacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen bir kartlarımı karıştıralım, hem konuşalım. Bakalım bir genel açılım yapacağım. Sonra detaylı aşk ve işte bakacağım. Önce genel açılım. Kova burçlarını biliyorsunuz arkadaşlar. Yönetici gezegeni Satürn ve Uranüs'tür. Renkleri mavi yeşildir. Metali alüminyumdur. Kova burçları Allah'ın verdiği, Kova burcuna verdiği büyük bir lütuf zekasıdır. Kova burçları çok zeki burçlardır söyleyeyim. Çok bonkör olurlar. Aktif burçlardır. Her şeyi üstlenmesini bilen, sahiplenen ve çok sevecen burçlardır. Kova burçlarını çok seviyorum. Çok da iyi anlaşırım kovalarla. Kova burçları çok sakin karakterli olurlar. Nadir sinirlenen burçlardır. Kariyeri ve çalışmayı çok seven burçlardır. Bereketli burçlardır arkadaşlar. Kovalar her eve lazım derim. Kova burçlarının tek yanlış eksi puan yönü biraz sabırsız olur kovalar. Bir de kova burçları sinirlendikleri zaman çok nadir sinirlenirler. Sinirlendikleri zaman her şey yapabilir kovalar. Buna dikkat edelim. Kova burçlarının en iyi anlaşacakları burçlar ateş gruplarıdır. Özellikle koç, ikizler, ikizler burcuyla çok iyi anlaşır. Ateş burçlarından en iyi anlaşır koç burcuyla. Aslan burcuyla da olumludur. Yay burçlarıyla olumludur. Kova burcu sıkıntı yaşar. Toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak ve su gruplarıyla biraz sıkıntı yaşayabilirler anlaşma konusunda. Bakalım kova burçlarına bir genel açılım yapalım. Sonra dediğim gibi detaylı da açılım yapacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. 4000'e az kaldık. Hepinize çok çok teşekkür ederim ilgi ve alakanız için. Yorumlarınız için ayrıca hepinize teşekkür ederim. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Bu arada videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım. Sonuçta bir emek sarf ediyoruz. Emeğimizin karşılığını görünce çok mutlu oluyoruz. Bu bir genel açılımdır dediğim gibi. Bunu her zaman söylüyorum. Herkese uymayabilir. Uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Özel açılım için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi bütün videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. Arkadaşlar kovalara gerçekten çok mükemmellikler geliyor. Çok güzel değişimler geliyor sevgili kovalar. Genel anlamda gerçekten çok rızıklı ve bereketli dönem başlıyor Ocak ayının 3'ünden itibaren. Kesinlikle tahtınızı kuracak olarak gösteriyor. Ama bir şey var, bir mesafe konusu var. Bir yola çıkabilirsiniz veya bir taşınmaz emlakla ilgili bir değişiklik olabilir. Nasıl bu? Yani ev değişimi, iş yeri, mekan değişimi olabilir. Ülke değişimi de olabilir. Bunu gösteriyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle iş konusunda çok mükemmel oturacağınız bir dönem, tahtınızı kuracağınız bir dönemden bahsediyor sevgili kovalar. Maddiyatla alakalı değişiklikler ve rızık ve bereketin geleceğini gösteriyor. Aşağı kısımda aile hayatıyla ilgili maddiyattan yana sıkıntı yaşayan kovaları görüyorum aile hayatında, yani evli olan kovalarla. Bunun geçici olacağını ve dediğim gibi ayın 3'ünden itibaren 3 ile 8'i arasında bir değişiklik olacağını gösteriyor. Yeni teklifler ve iş teklifleri ve iş değişiklikleri gösteriyor. Kova burcu çok kararlıdır ve tüm gücüyle tam gaz devam diyor Kova burcuna. Yolunuza çıkacak hiçbir problem göstermiyor. Kova burcunun ailesinde biraz sıkıntı neden yana gösteriyor. Ufak tefek sağlık sorunları ama kesinlikle kalıcı bir şeyin olmadığını gösteriyor sevgili kovalar. Bu arada arkadaşlar birkaç arkadaşım ısrarla Kova burcu istediği için özellikle Azerbaycan'dan istekler olduğu için bugün Kova burcu çekmek zorunda kaldım. Aslında planım Kova değildi bugün ama çekiyorum. Evet arkadaşlar, çok bereketli ve rızıklı dönemin geleceğinden bahsediyor. Yeni alacağınız yeni şeylerin mesajını veriyor. Dediğim gibi bu ev olabilir, araba olabilir, yeni bir iş yeri olabilir. Yani sizi mutlu edecek şeylerin başlayacağı dönem bu sene ayın 3'ünden itibaren başlayacak olarak gösteriyor sevgili Kova burçları. Evet, şimdi geçelim Kova burcu ve aşk. Bakalım 15'i 1 ve 15'i arasında Kova burçlarına aşk hayatında ve özel hayatlarında ne gibi değişiklikler olacak diye kartlarımızı, niyetimizi edelim, karıştıralım canlarım. Bakalım ne olacak. Güzel.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Dedim. Aynı kart. Evet. Çok güzel verdi. Bu kartı çok güzel çıkardı. 7. 7'şer tane. Bunu da çıkartayım. Arkadaşlar kahvede bakıyorum ya ben bazen. Şimdi videoya sığdıramadığım için iki tarotu yorumluyorum. Onun için bazı videolarda kahve alıyorum. Bazılarını almıyorum. Çünkü zamanlama olarak gerçekten sığdıramıyorum 20 dakikaya. Ondan yana. Yani kahvenin gösterdiğini de tarot yorumluyor aslında ama işte ben kahveye de bakmayı seviyorum ama sığdıramıyorum videonun içerisine. Sonra videoyu yüklemek çok zor oluyor. Bu arada arkadaşlar kova burçlarını aşktan yana bir dengesizlik söz konusu. Bir iyi oluyorlar, bir problem yaşıyorlar. Yani bunu gösteriyor. 2, 4, 6, 7 doğru. Şimdi bu nedir? Bu ne anlama gelir? Kova burçları kesinlikle ayrılık falan göstermiyor. Bu geçtiğimiz 2 ay içerisinde ilişkide bir dengesizlik oluyor. Kova burçlarına sıkıntı veren burçları toprak grubu gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak. Diğer taraftan sıkıntı veren burçlar ise yine hava grubu gösteriyor. Kova, terazi, ikizlerden bahsediyor. Burada bir aşk söz konusu, bir sevginin var olduğunu gösteriyor. Bu sevgili olan kovalar içinde, evli olan kovalar içinde geçerlidir. Burada bir aşk var. Aşkta her zaman güzeşte giden kova yine de hiçbir şekilde karşılığını alamadığını düşünüyor aşk anlamında. Yani verimli olduklarını ve bu aşkın karşılığını alamadıklarından bahsediyor. Bundan şikayetçi olduklarını gösteriyor kova burçlarının. Biraz aşkın içerisine biraz sanki kenardan gelen üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor. Ama kova ne yapıp ne edip bu işin içerisinden çıkmayı becerecek olarak gösteriyor. Bu üçüncü kişileri aradan çıkarmasını gayet iyi bilir kovalar. Kova burçlarını bu aralar dediğim gibi bir kıskançlık söz konusu. Acayip şekilde kıskançlıklar var. Yani üçüncü kişiler müdahale ettiği için ilişkinin içerisine bu kıskançlıklar kova burcu ile karşı partneri toprak ve hava grubundan olan arkadaşlarla sıkıntı gösteriyor. Ama aranızda sıkıntı olan kova ile pardon kova burcu ile sıkıntısı olan hava grubu ve toprak grubu olan sevgili olan veya evli olan kovalara kesinlikle bu sıkıntının gideceğini ve aynı 12'sinde itibaren barış olabilir aile içerisinde. Sevgili olan kovaların arasında ise bir teklif olabilir. Tekrar çıkma teklifi, evlilik veya nişan teklifinden bahsediyor sevgili kova burçları. Tekrar ediyorum, toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak, hava grubu kova, ikizler, Teraziden bahsediyor bu tarafta. Şimdi kova burçlarının ateş grubu ile ilgili olan kısmına geçelim. Ateş grubu ile sevgili olan ve aralarında sıkıntı yaşayan kova burçları. Bu sıkıntının gideceği kesinlikle mesafe söz konusudur. Bir uzak mesafe veya soğukluktan bahsediyor. Başka ülke, başka şehir veya bir soğukluk oluştuğunu gösteriyor. Kova burçları ateş grubu Koç aslan yay olan sevgililerden bahsediyorum. Kesinlikle bir barış veya bir görüşten bahsediyor sevgili kova burçlarının. Evet, şimdi kova burcu aşağı tarafa geçtiğimizde kova burçlarıyla su grubundan bahsedelim. Su grubu balık, ikizle, pardon, balık, yengeç, balık, akreple sevgili olan kova burçları. Aranızdaki sallantılı ilişkiden bahsediyor. Bazen karşı taraf böyle su grupları biliyorsunuz çok romantik ve takıntılı olurlar. Sevdikleri kişiye eziyet eder su grubu. Ne için? Çünkü sevdikleri için bir kıskançlık söz konusu. Kendi kendine düşünmek, kafalarına göre bir şeyler uydurma gibi bir kıskançlık, bir triplere girme olabilir. Ama kesinlikle aralarında kova burcuyla olan aşkın ve sadakatin önemini gösteriyor. Burada kopacağını göstermiyor. Berabersiniz. Şimdi evli olan kova burçlarının hayatındaki sıkıntıyı ciddi göstermiyor arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Şimdi geçelim yalnız olan kovalara. Kesinlikle hayatınıza yeni birinin gireceğinden bahsediyor sevgili kova burçları. Yalnız olan kovalar bayağıdır sıkıntı yaşamış olarak gösteriyor. Terk edilmiş olan kovaları burada ağırlıklı gösteriyor. Yalnızlık yaşayan ve sanki her şeyi bir yerde bırakıp da başka bir yere taşınmış olarak gösteriyor. Ama mesafeler söz konusu bile değil sizin yaşadığınız sıkıntıyla alakalı. Nereye gitseniz o sıkıntı içinizde gittiği için belli 8 vakit olarak gösteriyor. 8 vakittir Kova burcunun bazı kısımlarını yüzde olarak az kısmını gösteriyor. Bazı kısımlarını yalnızlık ve üzgünlük, ayrılıktan bahsediyor burada. Ama kesinlikle hayatınıza yeni fırsatlarla beraber ateş grubu, Koç aslan yay olan partnerinizin gireceğiyle ilgili mesajlar veriyor kartlar. Evet, aşktan yana ciddi bir sıkıntı genel anlamda, genel açılım olduğu için genel konuşuyorum. Genel anlamda ciddi bir sıkıntı ve ayrılık söz konusu değil sevgili kovalar. Küs olan kişilere zamanlama olarak aşktan yana zamanı 3 ayın 3'ü ile 12'si arasındaki barışların olabileceğinden bahsediyor sevgili kovalar. Ama kova burçlarının bazılarını duygusal olarak boşlukta gösteriyor. Hani sevgilileri yanlarında olsa bile bazı duygusal sıkıntılar ve yalnızlıktan bahsediyor. Ruhsal yorgunluktan bahsediyor kova burcu için. Yani bu dönemler fazlasıyla duygusallaşmış olduğunu gösteriyor ama kesinlikle ciddi bir ayrılık veya ciddi bir boşanma Genel olarak bana kartlar göstermedi. Harikulade aşkı için her şeyi yapabilecek şekilde güçlü gösteriyor Kova burcunu. Her şeye hazırdır sevdiğini elde etmek için ve bu sevdiği de kesinlikle barış ve dediğim gibi bir teklif, bir evlilik söz konusudur kovalar. Şimdi arkadaşlar Kova burcu maddiyat ve kariyer bakacağız. Bakalım Kova burcunu ayın 1 ile 15 arasında ne gibi gelişmeler bekliyor? Kariyer, iş ve maddiyatla alakalı bakımımızı yapalım. Oo. Canım kovalar çok sıkıntı yaşamışlar. Bayağı maddi sıkıntılardan bahsediyor. Herhalde ödemeleri olsa gerek ama size yardımcı olacak insanlar da var. Şimdi bunu da söylüyor kartlar. Kesinlikle maddi konuda sıkıntılar var diyor. İş konusunda bayağı gerginlik yaşamış geçtiğimiz dönemde kovalar. 2, 4, 6, 7. Şimdi ama dengeye tutturacakları dönemi gösteriyor. Maddiyat ve kariyerle ilgili hızlı şekilde bereketten ve aktif çalışma döneminin başlayacağından bahsediyor. Kesinlikle kartlar kendini attı. Kesinlikle ve kesinlikle çok aktif bir işin başlayacağından bahsediyor. Uzun süredir işsiz kalan kova burçlarını dengeye tutturacağınızdan bahsediyor. İşle alakalı yeni teklifler alabilirsiniz. Şimdi bu tarafa geçince kesinlikle kova burcu çalışan olan kovalarda atama gösteriyor arkadaşlar. Değişiklikten bahsediyor. Ama güçleneceğiniz bir değişimden bahsediyor. Yani sizin hakkınızda adaletsiz olan bir durumun tamamen tersine dönüp adaletli olarak sizden yana kararın verileceğinden bahsediyor. Kova burcu ticari anlamlarda yatırım yapmanın tam zamanı diyor. Yatırım yapmak isteyen kişiler kesinlikle yatırım yapabilirler. Maddi konularla ilgili bol ve bereketli döneminiz ise ayın ikinci yarısından sonra ciddi şekilde değişimin olacağını gösteriyor sevgili kova burçları. Borcu olan kovalar var. Burada bir mahkemesi olan kovalar var. Ama mahkemesi kova burçlarının yaşadığı yerde değil, sanki farklı bir yeri gösteriyor. Yani bu sıkıntı olan yerle kova burcu arasındaki mesafeden bahsediyor. Mahkemeyle ilgili biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu tazminat olabilir, miras davası olabilir. Kesinlikle burada haklı olan kişi ve hakkı yenecek kişi sizsiniz. Ama yenmiş kişi diyelim. Ama kesinlikle oradan gelen güzel bir haberden bahsediyor kartlar. Bu ayın ikinci yarısından itibaren kova burçlarına ciddi şekilde maddi gelir olacağını gösteriyor. Bereketli döneminizin ayın 3'ünden itibaren başladığını gösteriyor zaten Ocak ayının. Ama ayın 20'sinde mahkemesi olan kişiler, para beklentisi olan kişileri maddiyatla ilgili geliri ayın 20'sinde ikinci yarısına atıyor.
İkinci yarısındaki süreye atıyor. Şimdi kova burçlarının kariyer anlamında güçleneceğini gösteriyor. Ama bir yandan da kova burcunun bazı ödemeleri sıktığını gösteriyor. Kesinlikle bu ödemelerle ilgili rahatlayacağınız dönem ayın 13'ünden sonra bir rahatlama geliyor. Size bir şekilde dengeye tutturacaksınız. Kova burçları, yatırım yapmak isteyen kovalar tam zamanıdır. Ayın 13'ünden sonra yatırım yapabilirsiniz. Yani verimli dönemler, şanslı dönemlerden bahsediyorum. Kova burcunun aklında ticaret, ticaretle uğraşan kovalar kesinlikle güçleneceğiniz dönem başlıyor. Ama bir işle değil. Kova burcu birkaç iş var. Kafasında düşündüğü birkaç proje var. Projelerinin bazılarının hayata geçirilmesi için zamana ve maddiyata ihtiyacı olan kovalar. Zaman o zamandır. Bu sene çok iyi gümbür gümbür geliyor. Gerçekten güçleneceğiniz dönemden bahsediyor. Rahata kavuşacaksınız maddiyatla ilgili. Çok şanslı ve bereketli döneminiz başlıyor olarak gösteriyor. Ayın ikisinden itibaren çalıştığınız dalın dışında başka bir dallarda düşündüğünüzü gösteriyor. Yani aynı işte değil, farklı yönlere de yönlenebilirsiniz. Çünkü kafanızda bir sürü yapacağınızla ilgili plan ve projeden bahsediyor kartlar. Harikulade rahata kavuşacaksınız. Bunu söylüyor. Güneş kartı çok güzel bir karttır. Yani bunu mecburiyetten yapmıyor kova. Severek çalışıyor. İşini severek yapan bir burçtur kova. Ve burada da severek çalıştığı için emeğinin karşılığını kesinlikle görecek. Güneş kartının ardından çıkan İmparatoriçe kartı mükemmel bir karttır. Rahata kavuşacaksınız. Çok az bir zamanınızın kaldığını gösteriyor kartlar. Ayrıca kova burçları dediğim gibi kova kadınlarının kesinlikle daha bir güçleneceği, daha bir aktif hareketli döneminin geldiğini gösteriyor özellikle. Kova erkeklerine ise ciddi şekilde yükselişten bahsediyor. İmparator kartı çok mükemmel bir karttı. İmparator kartı ile bitirdi. Kupa yedilisiyle bu şans ve kısmetlerin geleceğinden bahseder. Ama kafası karışık olan kovaların kafası karışık bazı konularla ilgili kararsızlık diyelim. Bu kararlarını vereceği dönem başlamış olarak gösteriyor arkadaşlar. Şimdi birkaç tane de sağlık çıkartalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Bakalım kova burçlarını sağlıkta nasıl gösteriyor. 1-15 Ocak arasında neler olacak diyelim. Rahat gösteriyor. Sevgili kovaları fiziksel olarak ve zihinsel yorgunluktan bahsediyor. Yani kaygıdan dolayı üzgünlük veriyor. Kesinlikle kaygıdan dolayı üzgünlük ve yorulmuş olarak gösteriyorlar. Bayağı bir yorgunluk var yani çalışma tempo bundan bahsediyor. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Bir kırgınlık, geçici bir rahatsızlık yaşayabilirsiniz ama kesinlikle kalıcı hiçbir şeyin olmadığını gösteriyor. Kesinlikle kalıcı bir şey göstermiyor. Genel anlamda Kova burcunun durumunu Gördüğünüz gibi aslan gibi gösteriyor, sağlam gösteriyor. Geçici sıkıntılar var, bunalım olarak gösteriyor. Yorgunluk var, fiziksel veya ruhsal yorgunluktan ve bazı şeylerden kalp kırıklığı gösteriyor. Ama onun dışında kesinlikle kalıcı hiçbir sağlık sorununuz göstermiyor. Biraz kanınıza dikkat edin. Tansiyon filan, şeker, tansiyon filan, bunlara dikkat edelim. Onun dışında hiçbir sağlık sorunu, kalıcı sağlık sorunu görünmüyor. Arkadaşlar videomu bitirmem lazım. Sizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın. Tekrar yeni yılınız kutlu olsun. Mutluluk ve huzur getirsin size inşallah. Sizi seviyorum.